podcast çekmek. Fakat çok fazla iş yoğunluğum vardı. Antrenmanlar derken uzun bir süre olmuş. Evet. FOMO'dan bahsetmek istiyorum. Fear of Missing Out. Bu kelimenin bu cümlenin baş harflerinden oluşuyor. Bir şeyleri kaçırma korkusu diyebiliriz aslında. Hepimiz bunu yaşıyoruz gündelik hayatımızda da. İş yaparken olsun, spor yaparken olsun, yemek yerken olsun. Sürekli yaşıyoruz. Peki bu nedir? Neden olur? Dediğim gibi fear of missing out kelimelerinin kısaltmasıdır. Bir şeyleri kaçırma korkusu anlamına geliyor. FOMO yaşayan insanlar, bizler başkalarının yaşadığı güzel ve heyecan verici deneyimleri kaçırdıklarına dair sürekli bir endişe duyuyoruz. Bunun tabii ki en büyük sebebi de sosyal medya. Yani sosyal medya platformlarında başkalarının paylaştığı mutlu ve kusursuz görünümlü hayatlara bakarak daha da tetikliyoruz. Sonuçta sosyal medyada kimse üzgün anlarını paylaşmıyor. Hep bir mutluluk, hep güzel şeyler, güzel manzaralar, yapılan başarılı çalışmalar vesaire vesaire. Kimse başarısız olduğu çalışmaları paylaşmıyor. Sebeplerine değinecek olursak en başı bir kere sosyal medya çeker. En büyük tetikleyicisi bu. Influencer sektörü mü diyeyim artık, başlığı diyeyim. Bu başlık daha da zenginleştikçe TikTok olsun, Instagram olsun, X olsun, bu platformlarda ticari kaygılar, daha doğrusu ticari kazançlar daha da olası oldukça büyük bir talep görüyor. Talep gördükçe de insanlar buna yöneliyor. Sürekli mükemmel bir şeyleri paylaşma güdüsü. İşte burada da FOMO açığa çıkıyor. Bunun dışında düşük benlik saygısı da diyebiliriz. Kendine güveni eksik olan kişiler başkalarının onayını bekler hep. Sürekli birilerinin beğenisini almak için fazla çaba gösterir. Yani bir fotoğraf paylaştık. Yine sosyal medyaya gelecek konu ama bir fotoğraf paylaştık diyelim. Ne kadar beğenilmiş. Sürekli işte aşağı scroll'u çektiriyoruz. Fotoğrafın beğeni sayısı yenilensin diye. Bu aslında direkt FOMO oluyor arkadaşlar. Buna yol açıyor. Ya fotoğraf mı paylaştım? Bırak. Kimin baktığının, kimin beğendiğinin ne önemi var? Profil senin profilin neticede yani. Sayısının çok bir önemi var mı? Gören zaten görüyor. Mükemmelliyetçilik. Bu benim aslında işte bende direkt yer alan bir konu.
Yani mükemmelliyetçi insanlar hiçbir şey kaçırmamak ve her zaman en iyi deneyimi yaşamak için sürekli baskı altında hissediyor. Bir şeyleri mükemmel yapma güdüsü yüzünden açığa çıkan bir olgu diyebiliriz. Aynı zamanda zamanla kaybettiriyor mükemmelliyetçi olmak. Buna da değinelim gelmişken. Yani bir şeyleri mükemmel yapmak için oldukça bir zaman maliyeti de söz konusu paranın yanında. Bir proje yapıyorsunuz diyelim. Mükemmel olması için uğraşıyorsunuz. Her detaya takılıyorsunuz. Her detayın mükemmel olması için ekstra opsiyonlar yazıyorsunuz. Ekstra işte gereksinimlerin dışında, MVP'nin dışında prosedürler uyguluyorsunuz. Bu da bize bir negatif olarak dönüyor. Başka notlarıma bakıyorum bir yandan da. Başka neye değinebiliriz? Kaygı ve depresyon niye not almışım? Kaygı ve depresyon gibi ruhsal sorunlar yaşayan kişilerde de FOMO sık sık görünüyor. İşte bu FOMO neye yol açıyor? Sürekli bir eksiklik ve tatminsizlik duygusuna yol açıyor. Başkalarının sahip olduğu hayatları kıskanma buna yol açıyor. İşte influencerlara bakıyoruz, Londra'ya gitmiş. İşte Warner Brothers stüdyolarını gezmiş, oralardan story atıyor falan. Sürekli bir tetikliyoruz hani yeni story atsa da baksak diye gibi. Sosyal izolasyon, FOMO yaşayan kişiler sosyal ortamlardan kaçınmaya başlayabilir. Yani örnek veriyorum, Apple'da Instagram'ınızı günde 30 dakikaya limitleyebilirsiniz. Başkalarının yanında yeterince iyi olmadıklarını düşünerek kendilerini eve kapatabiliyorlar. Böyle de bir sorun söz konusu. Hani hem sorunu hem çözüm diyebiliriz. Baya baya kendimizi soyutlamış oluruz aslında. Kaygı ve stres. Sürekli bir endişe duygusu, sürekli bir stres duygusu. Yani kişi sürekli bir şeyleri kaçırma korkusuyla yaşıyor. Günlük hayatımızı olumsuz etkiliyor. İş hayatınızda işinize odaklanamıyorsunuz. Eve geliyorsunuz, yemek yerken bile telefonunuz elindeyse büyük sıkıntı mesela. Yemek bile yiyorken, Reels izliyorsak, yemek bile yiyorken tweet okuyorsak, yani bu bir sıkıntı arkadaşlar. Yanlış kararlar diye bir not almışım. Bu başlık önemli. Mantıksız ve aceleci kararlar vermemize neden oluyor ne yazık ki bu durum. Bir şeyleri kaçırma korkusuyla yeterince düşünmüyoruz, üzerine kafa yormuyoruz. Bu da yanlış kararlar almamıza sebep oluyor. Bununla nasıl başa çıkarız? Hep dediğim gibi, konunun başından beri söylüyorum. Sosyal medyayı sınırlandırmamız gerekiyor. Gerek TikTok, gerek Instagram. Çok zorunda kalmadığımız sürece sınırlandırmamız gerekiyor. Bunun için belli başlı teknikler uygulanabilir. Yani İnsan beyni dopamini sever. Çünkü dopamin bizi anlık hazza ulaştırıyor. Bunun için de belli başlı teknikler var. Kendinize bir saatlik bir zaman veriyorsanız bunun 50 dakikasında fokuslanın. İşte Pomodoro tekniği diyeyim. 10 dakikası yine siz sosyal medyanızda devam edin. Ama o 50 dakikada da elinize almayın. İlk başta bu %100 verimli olmayacaktır. Zorlanacaksınızdır ama işe yarıyor uzun vadede. Kendimize karşı nazik olmamız lazım. Bu da bir gerçek. Başkalarıyla karşılaştırmamamız lazım kendimizi. Kendimizi de dünkü kendimizle kıyaslamamız gerekiyor. Bir başkalarıyla değil. Herkesin farklı olduğunu ve kusursuz bir hayatın olmadığını unutmamak gerekiyor. Bunun dışında minnettarlık duygumuzu geliştirmemiz gerekiyor. Sahip olduklarımız için minnettar olmayı bilmemiz gerekiyor. Güzel ve olumlu şeylere odaklanmamız lazım. Bir kere hayatınızdaki olumsuz insanları çıkarın. Fikir sunuyorsunuz, o fikre direkt antitez sunuyorsa, gereksiz yere bunu yapıyorsa bu toksik ilişkilerinize bir son vermeniz lazım. Şahsen ben hayat enerjimi sömüren adamdan nefret ederim. Sabah işe somurtkan gelen adamdan nefret ederim. Tabii ki dönem dönem oluyor böyle şeyler. Bunun sürekliliğinden bahsediyorum. İnsanın yüzü hiç mi gülmez gibi. Kendimize güvenimizi arttırmamız lazım. Bunun da belli başlı teknikleri var. İrade kasmamız lazım. Bunun en temelinde beslenme. İyi beslenmemiz lazım. Mentali iyi tutar. Spor yapmamız lazım. Ya bunları söylemeye gerek yok. Hani bunlar olması gereken şeyler ama en önemli triklerden biri. Profesyonel yardım alın yazmışım. Günlük hayatınızı çok fazla etkilediğinizi, bu durumun günlük hayatınızı çok fazla etkilediğini düşünüyorsanız bir uzmandan yardım almaktan kesinlikle çekinmeyin. Bir psikoloğa görünmek gerekiyor. Oldukça yaygın bir problem ama bununla başa çıkmak için yapabileceğimiz birçok şey var. İşte bu söylediğim teknikleri uygulayarak FOMO'nun etkisini azaltabilir, mutlu, tatmin edici bir hayat yaşayabiliriz. Bu bizim kariyerimizi de etkiler, sosyal hayatımızı da etkiler. Ya farkında olmak lazım. Değinmek istediğim bir konuydu. Teşekkür ediyorum.